Evet değerli arkadaşlar, enerji sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. yetmiş üçüncü sorumuz ne diyor burada? Ee, enerji ile ilgili olarak diyor. bir. Bir sistem üzerinde değişiklik yapabilmek için gerekli olan büyüklüktür. Doğrudur arkadaşlar. Herhangi bir sistemde bir değişiklik yapmak istiyorsak enerjiye ihtiyacımız var. İkincisi, bir sistemin iş yapabilme yeteneği. Zaten enerjinin tanımında ne diyorduk biz konu anlatımında? İş yapabilme yeteneği diyorduk. üç. Farklı tür enerjiye dönüşebilir. Bir enerji başka bir tür enerjiye, işte kinetik enerji potansiyeli, potansiyel kinetiğe dönüşebilir. O da doğrudur. Yani hepsi doğrudur. Diyor ki bir su motoru on iki metre derinlikteki kuyudan beş kilogram kütleli suyu sabit hızla bir dakikada çıkartıyor. Gücünü sormuş bize. <coughs> Peki güçle alakalı güç eşittir iş bölü zaman ya da enerji bölü zaman diye bağıntımız vardı. Burada yapılan iş e, bu suyu yukarı çıkartmak için kazanılan potansiyel enerjiye eşit değil midir? Yani e, suyumuzun kütlesi kaç kilogram? beş kilogram. Hani sorunun altına vermesi bile G'yi on alacağız demiştik. beş kilogram kaç Newton yapar? elli Newton yapar. Peki kaç metre yükseğe çıkartılmış? on iki metre. Bu kadar iş yapılmış. Bu kadar potansiyel enerji kazandırılmış. Peki kaç saniyede kazandırılmış? bir dakika diyor. Arkadaşlar biz ona altmış saniye, yani saniye cinsinden çevirelim ki gücümüzü ne bulalım? Watt bulalım. Hemen buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman on wattlık bir gücü elde etmiş oluruz. yetmiş beşinci soru, yetmiş dört tamamdır. Diğer sorumuz güç ile alakalı demiş arkadaşlar. bir. Birim zamanda yapılan işe, zaten birim zamanda yapılan iştir ya da birim zamanda harcanan enerjidir diye yukarıdaki soruda söylemiştik. Doğru. Birim zamanda kullanılan enerji, evet doğrudur arkadaşlar. Birimi de enerjinin birimi neydi ya da işin birimi joule, zamanın birimi de neydi arkadaşlar? Saniye. Joule bölü saniye de bizim gücümüzün birimidir. Aynı zamanda biz o joule bölü saniye ne diyoruz? Watt diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M, üç M ve iki M kütleli cisimlere F kuvveti X bir, X iki ve X üç yolu boyunca uygulanıyor. Yapılan işler eşit olduğuna göre arkadaşlar yapılan işi bulurken iş eşittir kuvvet çarpı yol. Yapılan işler eşitmiş. Peki F kuvveti uygulanmış. E, F kuvveti de eşit. Hepsinde F, F ve F. O zaman arkadaşlar kütlenin bir önemi yok ki. Kütleyi bize ne için yazmış oraya? Kandırmak için yazmış. O yüzden demek ki burada yollarında ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani A şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar.
Diğer sorumuz ne diyor diğer sorumuzda? Sürtünmesiz yatay düzlemde <clears throat> X, Y, Z cisimlerine etki eden kuvvet sonucu hız değişimleri şekildeki gibidir. Hangisinde bir, iki, üç sistemlerinin hangilerinde kuvvetin yaptığı iş negatiftir? Yani kuvvet bir iş yapacak, cisim enerji kazanacak, hızlanacak. Burada o zaman e, hıza, ha, negatif diyor. Negatif diyorsa da o zaman yavaşlayacak. Hızlandığı zaman pozitif iş, yavaşladığı zaman negatif iş. O zaman biz yavaşlayan şekilleri bulacağız. ikiden beşe hızlanmış olmaz. ondan altıya yavaşlamış olur. sıfırdan dörde hızlanmış olmaz. Yavaşladığını yani negatifi bulduğumuz için yalnız iki diyoruz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuz. Ne diyor burada? Yatay düzlem üzerinde. Ee, ne olmuş yatay düzlem üzerinde? Durmakta olan bir cisme etki eden kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin kinetik enerjisi hangi zaman aralıklarında ne yapmaktadır arkadaşlar? Ee, artmış olabilir demiş. Kuvvet zaman grafiği demiş arkadaşlar. Sürekli kuvvetimiz var. Yani siz bir cisme sürtünmesiz bir ortamda siz bir cisme bir kuvvet uygularsanız ne yapacaktır? E, hızlanacaktır. Peki artan bir kuvvet uygularsanız daha iyi hızlanacaktır. Sabit bir kuvvet uygularsanız yine hızlanacaktır ama düzenli bir şekilde hızlanacaktır. Peki azalan bir kuvvet uygularsanız yine hızlanacaktır. Yani siz bu cismi on Newton'la çekerseniz ne yapar? Hızlanır. Peki beşle çekerseniz yine hızlanır ama azar azar hızlanır. Ama sonuçta yine hızlanır. O yüzden hem birde hem ikide hem de üçte arkadaşlar bu cismimiz ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Yani Edirne şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza geldik. Ne demiş burada? Yatay düzlem üzerinde K cismine uygulanan kuvvet demiş arkadaşlar. K cismi ve kuvvet uygulanıyormuş. Buna göre cismin kinetik enerjisinin aldığı yola bağlı değişim grafiği. Şimdi birinci hangisi olabilir? Hangileri olabilir demiş arkadaşlar. Birincisinde yol artıyor, artıyor, artıyor. Yani yol alıyor. Bir cismin yol alabilmesi için belli bir hızda gidebilmesi gerekiyor değil mi? Yani bir hızının olması gerekiyor. Peki birincisinde yol alıyor ama kinetik enerjisi yok. Kinetik enerjisi sıfır. Arkadaşlar yani hızı olan bir cismin kinetik enerjisi olacağı için birincisi olmaz. İkincisinde cismin ilk hızı var. Sonra yol aldıkça kinetik enerjisi de artmış olabilir. Yanlış diyemem. İki, üçüncüsünde yol alıyor ama sabit hızla gidiyor. Olabilir. Hızı sabit olabilir. Hızı artan olabilir. Ama hızı yok ama yol alıyor. Olamaz. O yüzden arkadaşlar bir ve pardon iki ve üç olabilir. bir olamaz. Hangisi olabilir dediği için ne diyoruz arkadaşlar? iki ve üç diyoruz. Devam ediyoruz sorularımıza.
Evet arkadaşlar. Bir diğer soru sekseninci sorumuz. Bakalım ne diyor? Sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde e, tutulmakta olan ilk cismi serbest bırakılıyor. Sürtünmesiz sistem üzerinde serbest bırakırsa bu cisim aşağı doğru mutlaka ne yapacaktır arkadaşlar? Belli bir hız kazanacaktır ve sürekli yere düşene kadar hızlanacaktır. Çünkü bunu engelleyen hiçbir şey yok. Sürtünmesiz, yani hızlandığı için kinetik enerjisi ne yapacaktır? Artacaktır. Potansiyel enerjisi yukarıdan aşağı inen cismin yerden yüksekliği ne yapıyor? Azalıyor. O zaman potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır. Hızı artar dedik. Zaten kinetik enerjisinin artması için hızının ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. Her ikisi birbirlerini destekliyor zaten. Doğru cevabımız Edirne olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuz ne diyor burada? Sürtünmeli yatay düzlemde K cismine F kuvveti yatay doğrultuda şekildeki gibi uygulanıyor. Ee, cismin R noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji, yani kazanmış olduğu kinetik enerji, ondan bahsediyor arkadaşlar. Hangilerinin artmasıyla artar? Kuvveti büyütürsek e, kinetik enerji de artmayacak mıdır? Daha büyük bir kuvvetle daha büyük bir kinetik enerji kazanır. Peki yolu artırarak, hani yapılan iş neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı yol. E, kuvveti artırırsak, yolu artırırsak daha fazla iş yapılmış ve daha fazla kinetik enerji kazandırılmış olur. Yani F ve X cepte, onlar olmalı mutlaka. Peki kütleyi artırırsak ne olur? Kütleyi artırırsak o zaman sürtünme kuvveti de artar, bizi yavaşlatır. Sürtünme katsayısını artırırsak yine sürtünme kuvveti artar. G'yi artırırsak yine sürtünme kuvveti artar. E, sürtünme kuvvetinin formülde K, M, G'ydi. O zaman K'yı, M'i ve G'yi artırmak tam tersine sürtünmeyi artıracağı için e, kazanacağı kinetik enerjiyi azaltır. O yüzden ilk söylediğim benim size F çarpı X, F ve X'in artması bize kinetik enerjiyi artırır değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. seksen ikinci soru. Yatay düzlemde altı metre bölü saniyelik hızla hareket etmekte olan beş kilogram kütleli oyuncak araba hızı on altı saniyede on metre bölü saniye oluyormuş arkadaşlar. Gücü kaç watt'tır? Peki gücümüzün formülü e, yapılan iş bölü zaman ya da kazanılan enerji bölü zaman diyebilir miyiz? Peki bu cismin hızı altıdan ona çıkıyor. Sakın ha aradaki farkı alıp da kinetik enerjide kullanmayın. İlk önce kinetik enerjileri bulun. Bakın yapacağım şey şu. bir bölü iki çarpı M çarpı M beş çarpı ilk hızımız kaç? altı. altının karesi otuz altı. Ne çıkar buradan arkadaşlar? iki ile otuz altı sadeleştirdik. on sekiz, beş ile on sekiz çarptık. Şu anda cepte ne kadar var? doksan jül var. Devam ediyorum. Sonra ne olmuş? bir bölü iki çarpı M çarpı hızı on altı olmuş. Pardon arkadaşlar, on olmuş. on altı saniye, hızı on. onun karesi ne yapar? yüz. Peki buradan sadeleştirirsek de iki yüz elli jül olmuş olur arkadaşlar. doksan jülden iki yüz elli jüle kinetik enerjisi artmış. Yani ne kadar enerji kazanmış? Aradaki fark yüz altmış jül. Peki ne kadar zamanda? on altı saniyede böldüğümüz zaman demek ki on wattlık bir gücü vardır.